Kader! Kader geldik.
Kader!
Kader korkma, buradayız Kader!
Kader! Kader buradayız kardeşim.
Kader geldik. Kader! Kader! Nasıl açacağız bu kapıyı?
Avukat birazdan getirecek anahtarı.
Ya onu bekleyemeyiz. Kader.
Kader! Kader!
Kader.
Kader!
Kader! Kader! Kader neredesin? Kader ses ver. Kader!
Kader neredesin? Kader neredesin? Neredesin kardeşim?
Songül saçmalama, ne iş var Kader'in orada?
Ya olsun. İğne deliği de olsa her yere bakacağım. Nereye sakladıklarını bilmiyoruz.
Kader! Gel şuraya bakalım. Bak şurası. Kader! Burada da yok. Kader!
Kader neredesin ya?
Gelin gelin. Burada merdiven var. Bodrum'a iniyor galiba.
Burada yok.
Burada da yok. Kader!
Kader!
Bu kapı kilitli.
Kader!
Ka- Kader burada mısın kardeşim? Ses ver Kader!
Kader! Kader bak biz buradayız. Ne olur cevap ver Kader!
Kader ses ver Kader!
Kader!
Yok çıt çıkmıyor.
Ya ağzını bantladıysalar? Ya da baygındır belki, bilmiyorum.
Çekilin bakayım gençlik. <clears throat> Oo. Bayağı sağlam yapmışlar kapıyı.
Nasıl açacağız kapıyı?
Kader! Kader kardeşim orada mısın?
Meral. Meral. Meral anahtarı aç.
İnşallah bu kapınındır. Kader. Allah kahretsin ya. Burada da yok işte.
Yukarıda da yok.
Burada da değil. Ya her yere baktık, hiçbir yerde yok. Ne yapacağız?
Macide'den boş yere şüphelenmişiz.